Gizemli Hikaye. Sais'teki Son Not. Kütüphanenin kapanış anonsu çoktan yapılmıştı ama ben hala masanın başındaydım. Nöbetçi kartımı teslim etmeye hazırlanırken Mısır rafından düşen ince bir dosya yerde açıldı. İçinden sararmış bir fotokopi, bir de kenarları yıpranmış not kağıdı kaydı. Fotokopide bir adamın adını gördüm. Solon. Altına aceleyle çizilmiş küçük bir ok ve tek cümle. Sais'te dinledi. Buradan başlıyor. Sais, Nit'e adanmış tapınak. Okuduğum metinlerde Solon'un orada bir rahiple konuştuğu, rahibin ona "Siz Yunanlılar hep çocuksunuz" dediği yazardı. Benim dünyamdaysa Sais, kütüphane kataloglarında bir yer adından ibaretti. Not kağıdının arkasında bambaşka bir kelime vardı. Mu. Yanına da bir soru işareti konmuştu. Sanki yazan kişi bile kendi yazdığına tam inanmak istememişti. Dosyayı topladım. Kendimi biraz daha bakıp çıkacağım diye kandırdım. O küçük cümleler insanın üstüne sessizce oturuyordu. Bilgisayarı açtım. Arşiv sisteminde Solon'u, Platon'u, Timeos'u, Kritias'ı aradım. Ekrana düşen satırlar, yıllardır bilinen anlatıyı tek düze bir soğuklukla tekrar ediyordu. Herakles sütunlarının ötesinde büyük bir ada. İç içe halkalar, kanallar, taşın üç rengi. Ateş gibi parlayan bir metal. Orikalkum. Kelimeyi ilk gördüğümde bir madde değil de bir ses sanmıştım. Sanki insanın ağzında kıvılcım çıkaran bir hece. Tam o sırada arşiv odasının iç telefonu çaldı. Bu saatte kimse aramazdı. "Baran," dedi Zeynep'in sesi. Güvenlik kulübesinden arıyordu. "Sen hala içeride misin? Az önce dış kapıya bir zarf bırakmışlar." "Şaka mı bu?" dedim. "Şaka değil, üzerinde senin adın yazıyor." Beş dakika sonra zarf elimdeydi. Açınca önce toz kokusu geldi. Sonra ince, uzun bir şey avucuma düştü. Metal parçası. Ama öyle sıradan bir metal değil. Kırmızıya yakın bir parıltısı vardı. Işığa tutunca sanki içinden çok eski bir gün batımı geçiyordu. Zarfın içindeki kağıtta tek satır yazıyordu. İç içe halkalar, yalnız şehirde değil, hatırada da vardır. Birinin beni izlediği hissi arşivlerdeki en rahatsız edici şeydi. Ama bu kez izlenmekten çok çağrılmış gibiydim.
Ertesi gün işi gücü bahane edip Mısır bölümünde o dosyanın kaydını aradım. Katalogda yoktu. Kütüphanenin bütün sistemi şunu söylüyordu: Bu dosya burada değil. Zeynep'e sordum. Gece bir dosya düştü dedim. Hatırlıyor musun? Zeynep gözlerini kıstı. Gece mi? Baran, dün gece erken çıktın. on bir gibi kapadım ben sistemi. Çıktım dedim. Ama içimden bir şey koptu. Ben dün gece buradaydım. Masadaydım. Telefon çaldı. Zarf geldi. Mu kelimesi o anda bir kıta gibi değil, bir çatlak gibi durdu önümde. O gün öğle arasında kağıtları tekrar okumaya çalıştım. Kritias'ın anlattığı eş merkezli şehir gözümün önünde canlandı. Sanki bir çocukken izlediğim bir filmi hatırlıyor gibi. Kralların mavi cübbeleri, boğa ritüeli, kanın yazılara değmesi. Sonra tek bir talihsiz gün ve gecenin her şeyi sessizce kapatması. Ama zarfın satırı daha ağırdı. Halkalar hatırada da vardır. Akşam eve dönerken sahile indim. Kışın denizi insanı konuşmaya zorlayan bir şeye benzer. Kıpırtısızdır ama içinde hep bir devinim saklar. Metal parçayı cebimden çıkardım. Kıyıya yakın bir taşın üstüne koydum. Güneş batıyordu. Parça kızıl bir göz gibi bir an parladı. Bu ne? Dedim kendi kendime. Atlantis'ten kalma bir süs mü? Yoksa Mu'nun masalından kopmuş bir kandırmaca mı? Cevap gelmedi. Ama o anda arkamdan geçen bir adamın konuşması kulağıma ilişti. Telefonla konuşuyordu. Sesi rüzgarın içinde parçalanıyordu. Naakal tabletleri. Evet, o albayın uydurması. Ama bak, semboller aynı. Sonra uzaklaştı. Cümle yarım kaldı. Ben cümleyi tamamlamaya çalışmadım. Tamamladığım her cümle beni bir başka hikayeye hapsedebilirdi. O gece metal parçayı masama koydum. Işığı kapattım. Karanlıkta parlamadı. Sıradan bir nesne gibi sessiz kaldı. Yine de uyumadan önce kendime şunu söyledim. Belki de kayıp olan kıtalar değil. Belki kayıp olan bir zamanlar sahip olduğumuz ölçü duygusu. Gücün insanı nasıl bozduğunu hatırlama imkanımız. Bir talihsiz gün ve gecenin sadece denizi değil, kibri de yutabileceğini unutmamak.
Sabah parçayı tekrar elime aldım. Gözümün önünde kızıl bir parıltı aradım. Yoktu. O an anladım. Bazı şeyler yalnızca aradığın anda gerçek olur. Bulduğunda ise bir hatıraya dönüşür. Elinde taşırsın ama başkalarına gösteremezsin. Atlantis ile Mu'nun arasında bir köprü aramıyordum artık. Kendi içimde unutmaya meyilli yerlerin haritasını çıkarıyordum. Ve bu en zor yolculuktu.
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.